Arkadaşlar, dediğim gibi bugün Brawl Stars oynayacağız. Şimdi girelim. Yalnız bu bir saatlik 2 saatlik falan canlı yayın olacak. Ben size baştan bunu söyleyeyim. Seç diyorum. Lily'yi seçtim. Bir dakika, ekranı şu tarafa mı koysam? Ekranı şu tarafa koysam. Böyle daha iyi oldu. Her neyse. Şimdi Lily'yi seçtik. Neyi alsam? Aslında Lily seçmiştim ben ama. İyi, Lily de kalsın arkadaşlar ya. Bence Lily de kalsın. Lily bence gayet iyi. Bu arada bayağı kupa kasacağız, ben size söyleyeyim. 11.000 kupa falan olmak istiyorum açıkçası. Ben şu an oyuna gireceğim. En iyisi başlayalım. Tek hesaplaşma, tamam. Hadi. Kamera. Kamera, kamera, kamera. Yok, şöyle iyi. Heh, iyi bu. Ben şu kutuları kıracağım ilk başta. Onlar orada kavga etsin. Ben kutuları kırıp onları öldürmeye gideceğim. Çok ses var. Oğlum bu orada nasıl? Gel buraya. Artık <clears throat> ben kimseye güvenmiyorum. Bu çalılardan birisi çıkıp beni öldürürse. Gel. Gel. Sen oradasın yani, ben gördüm seni. Şimdi ya kamera kayıp duruyor bazen de, özür dilerim. Bir dakika. Tamam, şimdi burada saklandım arkadaşlar. Ben şu an çalıda saklandım. Öldüreceğim ama şurada son kişi kalmış. Evet, onu da yendik. Devam edelim. Ve savaş kazan görevini tamamladık. Şimdi çıkış dedim. Destansı kutu. Güzel güzel. Bu arada ben size söylemeyi unuttum. Mega kutular geri döndü. Çok sevindim. Gerçekten eskiden vardı. Şimdi geri dönüyor. Çok sevindim. Yani bekleyeceğiz artık mega kutuların geri yani açabileceğimiz zamanı bekleyeceğiz. Bir de sanırsam dükkana satın alabiliyormuşuz mega kutuları. Öyle dediler. Yani güzel gidiyor açıkçası şimdilik. Oyun güzel de. Yalnız güzel bir karakter alayım da.
O da güzeldi ama olsun. Bakıyorum, bakıyorum. Ya Piper almak istemiyorum açıkçası da. El Primo'yu alıyorum hadi. El Primo. Her neyse, El Primo'yu aldık. Oynaya tıkladım. Evet. Şu an bekliyorum yani. Heh, girdi oyuna. Şunu şöyle yapayım. Heyecanlıyım açıkçası. Sizce kaç kupa olacağız bu videonun sonunda? Bence 11.000 kupa falan olacağız. Gel lan buraya. Heh, tamam. Öldürdük. Her neyse, şuradaki kutuları kıracağım. Oğlum bu çok gıcık edici lan. Angela'nın üstüne siperimle atlamak istiyorum gençler. Bak, ben de Rosa'yı öldürürsem. Gel. Git, git şuraya, git git git. Bir dakika. O El Primer. Gel buraya. Aa, öldüm lan. Yeneceğimi sandım ha, böyle şey yaptım. Havalandım bir ama öldüm. Ama güzel güzel. İkincilik de güzeldir. Yenmiş sayılıyoruz. Şimdi Colt zamanı. Colt çok severim. İkinci hesabımda hele Colt çok şey. Colt'un bir özelliği var. Ben Colt'u çok geliştirdim ikinci hesabımda tabi. Evet. O az sonra maça gireceğiz gençler. Başlayacağım. Şimdi heh. Tamam. Bir şey yapmaya çalıştım da yaptım. Tamam. Köpek balığı Colt. Şimdi şu kutuları kıralım. Burada ben bir önceki videoda üzüldüm. Öldüm bu arada. Yani hiç kimse şey yapmamış. Neydi? Hem like atmamış, hem abone olmamış, hem de zil tuşunu açmamış. Üstelik yorum da yapmamış. Yorum da yapın arkadaşlar.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bak, benim amacım ne biliyor musun? Şu gibi yüksek kupa olmak. Oğlum, benim arkadaşım var, tam o çok kupa olmuş lan. İkranur şurada var işte, şu profil. Gerçek hayattaki ismini bilmiyorum sanırım. Adam 11.000 kupa olmuş sanırım. Artık her neyse. Yalnız iyi oynayamadım. Dynamike. De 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 hani öyle bir şey vardı ya. Şey, çocuk kendi ağzıyla efekt yapıyordu. Du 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 bilmem ne, böyle bir şeyler yapıyordu. Öyle bir şey gördüm ben. Her neyse. Dynamike'la zıplaya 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 videoyu bitireceğim. <laughs> Şaka şaka. Bu yarım saat kısa sürer bence. Çünkü şöyle olmasını istiyorum. De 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 de. Hop hop hop. O benim de. Benim de. O yükler benimdi. Bunu da öldürebilirsem. Bir dakika. Zıpla. Hop. Hop. Oha. İyi kurtuldum ha. Cidden iyi kurtuldum. Ölecektim oğlum. Zıplamasaydım orada Kit beni öldürmüştü. Büyük bir ihtimal. Yani bırakabilirdi de bırakacağını sanmıyorum. Oğlum oyun kastı lan, hiçbir şey görmedim ki. Her neyse, güzel güzel. Gene de olsun. Şimdi güzel bir karakter almamız gerekiyor gençler. Ne alabilirim? Edgar var. Crow alayım lan. Crow uzun zamandır oynamıyordum. Ben Fang alırım. İlk başta Fang alayım, sonra Crow alacağım. Dur bir. Bu arada ismim Chris 1545. Şey, ID'mi de gösteriyorum. ID'm bu. Göstereyim. Bu. Tamam mı? Dur bir dakika. İşte G, P, G, G, L, 9, Y, U, U. Bu. İstek atarsınız belki.
İyi, tamam. Çift hesaplaşma mı yok? Tekten çok fazla görevim varmış. Her neyse. Tamam, girdik oyuna. Gençler, lütfen like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Yani yorum da yapın lütfen ya. Böyle sizin güzel yorumlarınıza ihtiyacım var. Yardım da atmayın. Oğlum, saklan savaş oldu. Heh. Canım doldu. Gidebilirim ama. İnşallah görüyorsunuzdur ekranı var ya, görmezseniz çok üzülürüm. Gelsin bir tane. Oh! Tamam. Oh. Canım çok az kalmıştı. Bak eğer ekran gözükmüyorsa var ya ağlarım. Gerçekten. Ya ağlamam da çok üzülürüm oğlum. Çok güzel bir hareket yaptım az önce. Canım çok azalmıştı. Şu Spike oyunun başında beni öldürecekti ben. Oo, bu Spike çok şey. Ölecektim. Edit yapın. Oo. Bu Spike gerçekten çok iyi oynuyor. Hiçbir işe yaramaz kardeşim. Spike geliyor. Oh! Tamam. Kazandık. Dın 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 dın. 10 kupamızı cebimize attık. Tamam. 9 düşman yok et. Görevini tamamlamışız. Şimdi ender kutu. Sizin için basıyorum. Oo, oğlum ne yapıyorsunuz lan? Gizemli oldu kutu. Gene sizin için basıyorum. Sizin için basıyorum. Gizemli olursa da güzel olur. Oğlum ne yaptınız? Sizin için bastım ben, ne oldu? Efsanevi oldu lan, ne yapıyorsunuz? Yani biraz düşünebiliriz. Brock'a yıldız gücü geldi. Daha fazla roket de ya. Keşke dördüncü roket yıldız gücünü verseydin ya. Her neyse, şimdi Crow oynayacağız. Seç. Kalkan olsun ya. Kalkan olsun. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi başlayabiliriz oyuna.
Dın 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 dın. Eğer olmazsa, kaybedersek falan ben tekrar Fang'le gireceğim. Zehirden ölecek bence o da. Oğlum çok az canı kaldı lan. <clears throat> Bir dakika, ben onu öldürmem lazım. Gel buraya. Çok yanlış bir şey yaptı. Anka Crow. Arkadaşlar, ben size bunun hikayesini anlatayım. Benim aslında Anka Crow'um yok ama <laughs> şeyden çıkarttım. Star hediyesinden çıkarmıştım sanırsam. Watch ya. Ama yani 3 kişiye de karşı savaşım. Her neyse. Ya bir de Shelly'yle girelim bak. Heh, Shelly burada. Shelly, Shelly. Shelly. 1000 altınımızı da alalım. Oh oh. Şimdi ne yapabilirim? <clears throat> Fang'i maxlamayı düşünüyorum. Bak, bazı max şarjı da var. Surge max, Crow maxlamak üzere, Fang'i de maxlamak üzere yapayım. Fang'i de çok seviyorum arkadaşlar. Hatta bir aralar en sevdiğim karakterdi sanırım. Ay? Her neyse. <clears throat> Fang'i. Hadi sağlık şeyi mi alayım? Neydi? Yoksa hasar mı alayım? Yani biz sonra yani. Şimdi değil. Şimdi o kadar şeyim yok ki. Altın yok ki. Yükseltmek için. On bir an şu gidince göremeyince ne oluyor lan dedim. <clears throat> Yalnız yeni sezon ne zaman başlayacakmış? 9 gün sonra. Bir hafta sonra falan yeni sezon başlıyor. Her neyse, başlayalım. Belki çift hesaplaşmaya girerim de. Bilmiyorum. Ama tek hesaplaşmadan çok görevim var. Belki başka görevlere de girerim. Görevlere de girerim. Etkinlikler arkadaşlar. Tamam, söyledim. Ya süperi boşuna kullandım. Gel gel.
Ya süperi basamadım ki. Her neyse. Arkadaşlar ben size bunları çok söyledim. Yarın da video olacak bu arada. Ona da gelebilirsiniz. Unutmayın. Yarın şey mi yapayım? Canlı yayın mı açayım? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Ya lahmacun. Ben çıkacağım ya bu ekten. Ben niye buna girmişim ki oğlum? Çıksam mı acaba? Çık çık. Çık gitsin. Şu an bu kulüpte durmayayım. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar sizce benim kameram burada mı dursun, orada mı dursun? Bak böyle mi? Böyle mi? Ya şurada durması da iyi de. Burada dursun ya. Biraz büyütsem mi acaba? İyi bu. Biraz. Şurada dursun en iyisi. Orada yön tuşu var ya. Tuşu. Ben o Byron'u her neyse ya boş verin, öldüremem şimdi. Birkaç kişi öldürsem sözüm gider. Shelly öldürmüştür. Dı. Gel buraya. Tamam. İşte Shelly'nin gücü budur. Oğlum ne ara lan? Oğlum birinci oldum lan. 5 kişi mi ne vardı lan? Nasıl birinci oldum? <laughs> İyi güzel güzel. Kısa günün kârı. 310 kupam olmuş. Shelly'de. Güzel. Başka bir karakter alacağım. Fang alacağım ben. Fang. Ben Fang'i çok severim. Ama Fang Guardian alacak elmasım yok. Dı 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 dın dı dı nı nı dı nı dın dı dı dın dı dı dın dın dın. Yok, bu dursun. Tamam, güzel. Bu ne? Bu güzel. Dur. Heh. Kamera gitti. Bunun bir sesine bakayım. Alırım.
Yok. Beğenmedim. Bu güzelmiş de. Boş verin. Ben Buzz'ı da çok severim. Hatta Buzz zaten benim şu an en sevdiğim karakter. Surge'ü de çok severim. Bakın şimdi. El yapımı Surge. Böyle. Yumurtalar geldiği zaman Kızıl Şövalye Surge çıktı. Ondan sonra ben şey yaptım. Neydi onun ismi neydi? Surge'e Kong Surge kostümünü aldım. Ondan sonra 5 tane efsanevi star kutusundan da çıktı. 5 tane efsanevi kutudan da bu çıktı. Ama bir şey söyleyeceğim. Ya bunda dursun bence de. Yorumlar efsanevi star hediyesinden ne çıktığını yazmayı unutmayın. Bir de şey yazın. Neyi unuttum lan. Bir şey diyecektim. Videonun hatta başlarında demiştim onu da. Her neyse. Rengi alalım. Gidelim. Hadi gidelim. Nereye gideceğiz? <laughs> Arenaya. Ben bacağımı şey yaptım ya. Neydi? Acıttım. Ya eğer ustalara çıktım diye bir video istiyorsanız söyleyin. Ama çok zahmetli olur gençler ya. Sabah köründe açarım videoyu. Nereye gidiyor? Üzgün kaya, evet. Bu rozet şeyden kalma. Like etkinliğinden. Ben buna uğraşamam ya. <laughs> Öldürdüm sanmıştım ama. Adamın aksesuarı vardı. Süperi vardı. Üstelik şeyi vardı. Kutuları derken güçlendirme puanı vardı çok fazla. Her neyse. Oğlum bir kameradan kendime bakınca değişik duruyorum lan. Her neyse. Benim diğer hesabımda da güzel bir Edgar var. Max seviye 7'de 7 eşyalar, aksesuarlar, 2 tane aksesuar, 2 tane yıldız gücü. Üstelik şu kostümü var. Hem kara maskeli Edgar var hem de hızlı silahşör Edgar var. Bunlar var. Öyle. Daha çok kupa kasacağız yalnız ha. Ben niye böyle şey yapıyorum ya, konuşuyorum işte, kupa kassak ya. Her neyse. Oyuncular gelene kadar. Diğer etkinliklere de girelim bence.
Diğer etkinlikler diyorum da hangi etkinliği istersiniz ki? Öldüm. Oha.
CEO of Brawl Stars.
Neredesin? Aga be. Dınınınının öldürdüm onu. Yalnız size bir şey söyleyeceğim. Ben 2023 gibi şu kara işte her neyse şu kostüm verildi ya. Şu koltuğun giydiği kostüm verildi ya. Benim ondan daha önceden bir hesabım vardı da. Yalnız o zamanlar benim Brawl Stars hesabım böyle giremiyordum. Sonradan düzelttim ben bu şeyi de. Ama alamadım bu kostümü. Oğlum niye bu kadar kasıyor ya? Her neyse. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. O sıkıştı ki oraya, o sıkıştı ki oraya, o sıkıştı, sıkıştı. Her türlü öleceksin ki. Oo, oo. Öldüm. Bravo, bravo. Şimdi
Boring.
El Primo'yu alalım. Bunu alalım. Benim diğer hesabımda şu kostüm var. El Ruda Primo. Ya benim elmasım olmadığı zaman çok güzel kostümler, karakterler falan geliyor. Ama elmasım olduğu zaman hiç gelmiyor. Yani neden gelmiyor arkadaşlar? O sizde de oluyor mu? Arkadaşlar size benim